AgroExpo iki bin yirmi üçün ikinci gününden herkese merhaba. Bizim Mühendis kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi A holünü bitirmiştik. Bu üçüncü videomuz, B holüne başlıyoruz. B holünde bakalım bizleri neler karşılayacak. Bunlar hep birlikte izleyeceğiz, öğreneceğiz ve sizlere anlatacağız. Hadi şimdi gelin dolaşmaya başlayalım. B holüne geldik. B holünde direkt Hattat bizi karşılıyor. Hattat'la ve diğer e, makineler, Türkay makinası karşımızda. Gelin biraz Hattat'la bakalım. Hattat'ın traktörleri ve diğer ürünleri yukarıda olmak üzere şu an Türkay'ın makinalarını görüyoruz. Türkay'ın yine merdaneleri, frezeleri. Burada yem karma makinaları, tırmıkları. Gayet yeni ürünler. Güzel. Fuara özel. Cihazlarımız burada. Yine Türkay'ın sılaj balyası alma. Arka tarafta kepçeyle de alabiliyor. Güzel. Bu tarafta da balyayı alabiliyor. O da güzel. İki ağızlı herhalde. Bu şekilde makinamız. Şöyle geniş alayım sizler için. Ee, yine değişik P S üç M. Yine frezelerimiz.
Baksana küçüktü para var ya.
Burada yine ot biçme makinaları. Tek sıralı silaj makinası. Bunlar da yine şanzımanlar. Yine ot biçme, yonca biçme makinaları. Şöyle koruması mevcut. Şeffaf koruması olması güzel. Şu şekilde diğer ürünler karşımızda. Diskaro ağır tırmıklar. Çok güzel. Burada dip kazanımız bulunuyor. Dip kazanın boyunu şöyle göstereyim. Yani nasıl gösterecekse kamerayı tutayım şöyle. Ee, baya büyük bir ürün. Bu da arkasında merdaneli bir ürün. Öbür tırmıklarımız yaylı tırmıklarımız. Burada Türkay'ın yem karma makinaları. Otomatik, tam otomatik. Şöyle bir gösterge paneli bulunuyor. Devam. Bakalım. Şurada İzelmak'ın yem karma makinaları bulunuyor. Bakın şuradan yem veriyor. İzelmak'ı da dolaşacağız ama önce Türkay'ı bitirelim. Şuradan dolum yapılıyor. Dolum yapılan bu cihazlarda kendi üst tarafına atıyor. üç metreküplük olanlar var. Bu on iki metreküp olan, şu on iki metreküp. Yine şanzıman, yağlı şanzımanlar. on metreküp olan Gayet büyük. Çok ağır. Şu da yirmi metreküplük bir cihaz. Şöyle yakından göstereyim. yirmi metreküp az buz bir şey değil. Yani geniş açı kamerayla çekiyorum. Bakın şuradan hayvanların önüne atımı sağlıyor. Sağa sola atabiliyor. yirmi metreküp e, diyebileceğimiz çok büyük bir ürün. E, rekor seviyede çok büyük çiftlikler için üretilmiş bir ürün. Bakın. Bu şekilde öbür tarafı da hemen gösterdik. Yine güzel. Türkay'ı az önce gösterdim. Gerçekten dev makineler var. yirmi metreküp nedir ya? Gerçekten çok güzel bir çılgınlık yapmışlar. Helal olsun. Devam. yirmili diskli tırmık, yirmili çift sıralı yirmili, şöyle göstereyim. Yani yirmili nedir ya? yirmili ardında da merdane var. Bunu çekecek traktör. Şurada tekli dip kazanımız. Buraya bakayım. Burada da yine çift taraflı ekim makinamız mevcut. Şöyle gösterelim. Geniş açı kamerayla çekiyorum bugün. Bakalım farkı nasıl olacak. Yine frezelerimiz burada. Türkay markasını görüyorsunuz. Frezelerimiz üç bin sap parçalama. Gayet büyük. Bu şekilde. Ee, diğer ürünleri de gösterelim. Şu da gerçekten çok büyük bir frezemiz. Bakın ya, yok böyle bir şey. Ardından merdane de mevcut. Şöyle uzaktan göstereyim. Gerçekten çok uzun ya. Çok çok uzun. Şöyle gösterelim hemen. Ön tarafta çapa var. Bakın. iki, dört, beş tane çapa var ardında hemen. Frezeleri görüyorsunuz. Frezelerin ardında da yine merdanesi var gerçekten. Şurada kuyruk milli bağlantısı, yağ bağlantıları, hidroliklerin büyüklüğünü görüyorsunuz. Katlanabilir yapıda. Ona göre yine şaft ayarlanmış durumda. Hemen girmişken sol tarafta diğer ot biçme makineleri mevcut. Zeytin toplama hasat makineleri vibrasyonlu. Yine çapa makinalarımız Zimas'ın. Zimas firmasının mevcut. Yine bu şekilde devam edelim gezmeye. Öz Özbudak firmasına geldiğimizde silaj makinalarını görüyoruz. Silaj makinalarına bakın. Sıra bağımsız. Çok güzel. Sıra bağımsız. Gayet büyük. Şöyle göstereyim. Gerçekten geniş açı kameraya bile sığmayan bir silaj makinesi. Ee, Predator iki bin iki yüz olarak hak etmiş. Yok edici Predator olarak. Ya <laughs> şurada şanzıman bağlantısı.
Görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel ya. Ben bunu çok beğendim. İş genişliği ne kadar acaba? Bunu da sormakta fayda var. Bu da farklı bir tasarımla olan e, yapı. Bu otu parçalıyor. Bu da normal e, ayaktaki olanları parçalıyor. İki makinenin genişliği iki metre iki yüz santim. Bu şekilde e, cihazlar silaj için gayet güzel. Bu da tek sıralı silaj makinamız Özbudak tarafında da bu şekil diyebiliriz. Gezmeye devam. Burada bunları daha önce inceledik zaten. Tırmıklarımız. Hızlıca hemen karşıya geçelim. Sol tarafta Agrotek bulunuyor. Geniş açıya alalım. Geniş açıda şu şekilde e, Agrotek'in ürünleri mevcut. Olive iki tonluk bir ilaç makinesi, turbolu şekilde zeytinlere, meyve bahçelerinde, üzüm bahçelerinde fanlı güzel bir ürün. Yani şu tarafta da yine litreleri yazıyor. Gayet güzel şekilde. Bu da daha küçük versiyonu. Bu da iki tonluk. Yapı olarak biraz daha küçük, yine turbolu, profesyonel. Bu da bin iki yüz litrelik bir makina. Güzel. Fanlı bu da değerli izleyenlerim. Fanın önü kapalı ama bu kenara yayıyor. Güzel. Şu da püskürtmeli. Güzel cihazlar. Bakın burada basınç barometreleri mevcut. Yine çok büyük bir tane makine. Bir tonluk bir makine. Bu da öyle. Devam. Özsan'a gelelim. Özsan yine e, bu fuarda herhalde yirmi metre küpü gördüm. E, başka bir firmada da yirmi metre küpü gördüm. Ve bu dev ya, bu nasıl bir yem karmadır? Bakın şöyle göstereyim. Boyutlarıyla farkı <laughs> bakın. Şuradaki D elli. elli metre küp mü? Yok ya. Özsan Tire'nin cihazı elli metre küp. elli metre küp nedir? Ya nedir? yirmiyi görünce ben şaşırdım. Gerçekten hani büyüktü. Şöyle elli. Şöyle göstereyim. Bu on altı metreküp. Şu elli metreküp. Rengi, detaylar önemli, çok güzel. Devam edelim. elli metreküp gördük. Daha büyüğü var mı ya? Buralarda yine dinamoları. Bu sabit ama.
Sabit olduğundan. Bakın şuralarda da hemen boşaltım sistemi. Bu da Taral markası. Yıllarca Taral Taral diyoruz. İsmini alan, tüm ilaç makinelerinin ismini veren Taral firmasının standındayız şu anlık. Taral'ın iki tonluk fanlı ilaç makineleri burada. Devam ediyoruz. B iki bin on. Yine çim biçme oldukça sade, güzel bir konsept. Ekermak'tan bir canavar goble tekerlekli. Tekerlerden indirince şu şekilde hale geliyor. Mükemmel ya. Şurada teknik özellikleri gözüküyor. Teknik özelliklerini size yakınlaştırayım. Durdurup bunları okuyabilirsiniz. Disk sayısı yirmi. Disk çapı beş yüz altmış. Yani otuz altıya kadar disk sayısı var. beş yüz altmış e, santime kadar e, elli altı santimlik genişliği olanlar var. İş genişliği e, üç bin sekiz yüz, yani dört metreye yakın bir iş genişliği bulunuyor. Net ağırlığı iki bin yüz kilo, en büyüklerinden bahsediyorum. Güç ihtiyacı yüz elli beş yüz altmış beş beygir. Bu şekilde beş yüz altmış milim diskler var. altı yüz on milim kalınlık disklere göre fiyatları da zaten görüyorsunuz. Devam edelim. Yani güzel fiyatları, cihazları koymuşlar. Burada bakın yeni bir baskı yaylı kültivatör, geniş tip özellikle yaylı. Hemen fiyatını merak edenler için önümüzdeki sene bakın fiyatlar, özellikler hepsi burada. on beşli var en büyüğü. En büyüğünün fiyatı yaylı pistonlusu yüz yetmiş sekiz bin lira gibi bir fiyatı çıkıyor. Bakın güzel, burada hem özellikleri hem fiyatı. Ekermak'a gerçekten teşekkür ediyorum buradan da. Çok güzel sistem yapmış. Yine burada hidrolikli bir yapı. Ya, görüyoruz işte. Artık tutulan cihazlar bunlar. Hemen dip kazan. Dip kazan yedilisi en büyüğü. Dip kazan merdaneli yüz kırk dokuz bin. Merdanesiz yüz yirmi altı bin lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Süper. Gayet güzel. Ee, cihazı beğendim. Ee, konsepti de beğendim. Konsepte de gayet güzel. Ekermak'ın yine yaylı çapaları bulunuyor. Baktığımızda farklı bir çizel. Ağır tip çizel. Şöyle de göstereyim. Çizelimiz gerçekten büyük. Bunu kaç beygir çeker diyebiliriz. iki, dört, beşlisi burada. En büyüğü hangisi hemen bakalım.
En büyük yedili varmış. iki yüz beygir, iki yüz kırk beygir ihtiyacı var. iki yüz elli üç bin liraya şu an satış fiyatı mevcut imiş. Az önceki hayran kaldığım cihaza, ağır tip Discaro'ya baktığımızda bunda da en çok Disco otuz altı ve yüz doksan dokuz bin olarak fiyatı Discaro'nun var. Soykan Kubota. Ben drone kaldırmış oldu. Bir çekim. Burada farklı cihazlarımız var. Soykan standına geldik. Soykan her türlü traktöre ağzında işte kepçe, tutucu, silaj, temizleyici, sıyırıcı gibi ürünleri ne yapıyor? Hemen bunları monte edebilen bir firma olmuş. Buraya gelelim. Özsan Tarım. Özsan Tarım'ın yine romorkları mevcut. Özsan Tire'de bir de yine sıvı gübre atık e, tankerleri de bulunuyor. Özsan bu kaçlıkmış? Abi tekerleri bile kocaman. on ton sıvı atık gübre alabiliyor. Şöyle göstereyim. Arka tarafına da gelecek olursak bu şekilde. Geniş açıda olduğu için küçük gelmesin. Bakın insanlar nasıl gözüküyor yanında. Gayet büyük bir yapı. Şimdi İzelmak'a gelelim. Süper Mix karıştırıcıları var. Burada da büyük tekerlekli bir e, hayvan tersi atma aparacı aracı var. Ve yine yem karma makinaları yirmi metreküp, on iki metreküp ve benzeri bulunuyor. Bu hayvan tersi atma aracı e, on bir K G diye. Bakalım. Devam ediyoruz. Kepçe altında kalmayın diyoruz. Bakın yem karıştırıcı. Yem karmalar çok tutulmuş gibi ya. Gerçekten birçok firma buna özen gösteriyor. Yine gördüğümüz gibi farklı büyüklüklerde mevcut. Yine hidrolik olsun, şanzıman tarafı olsun. Güzel. Expo iki bin yirmi üç Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın B Hall'ünün birinci videosu da bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ikinci videoya hazırlıklı olun. İkinci videoyu da izlemeyi unutmayın. B Hall'ünü de bitireceğiz. C Hall'üne de geçeceğiz. Bütün holleri teker teker firmaları gezip sizlere bilgi vermeye devam ediyoruz. Başka videoda görüşmek üzere.